Şehitlerin hatıralarını yaşatmak için yüzlerce gül fidanı toprakla buluştu.
Bu zamana kadar bu tarz birçok proje gerçekleştirdik. Bu tarz projelere katılmak bize çok gurur verdi. Bize yol gösteren Hikmet Sezer hocamıza ve okulumuza çok teşekkür ediyoruz.
Bu gülleri şehitlerimiz için diktik. Kasım'dan itibaren çok uğraştık. Her gün bakımlarını yapıyoruz. Suluyoruz. Gerekiyor elimize diken batıyor. Elimizden gelen her şeyi yapıyoruz.
Mustafakemalpaşa Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'ndeyiz. 18 Mart anısına gül fidanı ve meyve fidanı dikiyorlar. Çok anlamlı bir iş de yapıyorlar. Okulun gelişimi, dönüşümü ve değişimini görüyorum. Çok da güzel projeler yapıyorlar. Bu projede 18 Mart'a dayalı şehitlerimize ve ülkemizin gündemine dem vurmuş ilk devlet adamlarına karşı dikilen bir proje.
Mustafa Kemal Atatürk adına hediye edilmiş.
Atatürk'ümüzün fidanı. Biz de buraya Mustafakemalpaşa Belediyesi olarak fidanımızı diktik. Her iki manada da hem okul müdürümüzü hem öğretmenimi çok tebrik ediyorum. Kendini kutluyorum. İnşallah daha büyük projelerde birlikte olmak dileğiyle diyorum.
Park ve bahçelerden olsun, site bahçelerinden olsun beğendiğimiz, sevdiğimiz güllerin budama işlemlerini gönüllü olarak gönüllü öğrencilerimizle beraber yaptık. Onları geçen sene Şubat, Mart gibi dikmiştik. Köklendirmeyi başardık. Bu köklendirdiğimiz 1000 civarındaki gül fidanlarını bu sene 18 Mart Çanakkale Zaferi dolayısıyla Mustafa Kemal Paşa'daki şehit kabirleri öncelikli olmak üzere önce şehit kabirlerine, sonrasında da elimizde kalanları da kamu kurumlarına ve milli eğitimin diğer kurumlarına, yani diğer okullara hediye etmeyi planlıyoruz. Özellikle şehit kabirleri denildiği zaman 2003-2004 yıllarında görev yaptığımda bir öğrencim vardı. O 2018 yılında Kuzey Suriye'de şehit oldu. O andan itibaren kendimi vefa noktasında çok sorumlu hissetmeye başladım.
Çok önemli bir proje. Her zaman dediğim gibi meslek lisesi memleket meselesi. Çocuklarımızın artık ara eleman seviyesinin had safhaya vardığı noktada buraya doğru yönlendirmemiz gerekiyor. Ben gördüğüm kadarıyla okul muazzam şekilde gelişmiş. Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi adını tam anlamıyla yaşatıyor. İnşallah buradan tam zanaatkarlar çıkacaklar. İlçemizin ve ülkemizin, Bursa'mızın ihtiyacı olan ara eleman ihtiyacını veya gelecekte de mühendis anlamında ana eleman ihtiyacını da karşılayacaklar.